Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Pek aziz ve de çok muhterem kardeşlerim, günümüz hayırlı ve bereketli, Ramazan-ı Şerifimizde mübarek olsun. Rabbim tutmuş olduğumuz oruçlarımızı, kılmış olduğumuz teravihlerimizi, okumuş olduğumuz mukabelelerimizi, tüm kulluğumuzu ve taatlarımızı dergâh-ı uluhiyetinde kabul ve karin eylesin. Yine bu vesileyle ölmüşlerimize gani gani rahmet eylesin. Hastalarımıza acil şifalar lütfeylesin. Derdi, sıkıntısı olan kardeşlerimize de bu durumlarından kurtulabilecek imkanları kendilerine lütfeylesin. Rabbim cümlenizden, cümlemizden razı olsun. Milletimize, devletimize, içinden geçtiğimiz bu ağır imtihanları hayırlısıyla neticelendirebilmeyi nasip ve müyesser kılsın. Değerli kardeşlerim, bu yıl Ramazan ayını biraz daha hassas bir şekilde yaşıyoruz. Pandemi yavaş yavaş geride kalırken ardından ağır bir deprem faciası, sonrasında aynı bölgede yaşadığımız sel felaketleri, bütün bu yaşanan hadiseler hepimizi maddi ve manevi olarak derinden etkiledi. Olayları bizzat yaşayan birçok kardeşimiz malını, canını, sevdiklerini, anılarını kaybetti. Çok büyük üzüntüler yaşadılar. Bizler de kardeşlerimizin bu hüzünlerine ortak olarak acılarını paylaşmaya çalıştık. Maddi ve manevi bir dayanışmanın içinde olduk. İnşallah Teala Allah'ın yardımı, devletimizin, milletimizin kararlılığıyla birbirimize sarılarak, birbirimize tutunarak, birbirimize dayanarak bu sıkıntılı günleri de atlatacağız, geride bırakacağız. Bu ağır ve zor imtihanları da birbirimize yaslanarak, birbirimize dayanarak aşacağız. Kardeşlerim, Bunun içindir ki bugünler yardımlaşma günleridir bizler için. Bugünler, bu vakitler birlik ve beraberliğimizi en ulvi seviyeye çıkarma günleri ve vakitleridir. Çünkü hepimiz bilmekteyiz ki yükümüz ağırdır ama paylaşırsak azalacak, hafifleyecektir. Bugünlerde paylaşma duygularımızı zirveye taşıma günlerimizdir. Bizde ne varsa onları olmayanlarla paylaşma günüdür bugün. Yükü olanların yükünü hafifletme günüdür. Kardeşlerim, bu afetlerin oluşturduğu yaraları sarmak amacıyla hepimize düşen mutlaka bir görev ve sorumluluk vardır. Bakınız, yüce dinimiz İslam bu konuya o kadar önem vermiştir ki, dini sorumluluklarımızdan kaynaklanan kefaretleri bile sosyal dayanışma ve yardımlaşmanın sağlanması için değerlendirmiştir. Kefaretlerle bir yandan işlediği günah nedeniyle içten içe ızdırap duyan Müslüman hatalarını telafi etme imkanı bulurken, diğer taraftan ödemiş olduğu o maddi karşılık ile de toplumun o ihtiyaç sahibi kardeşlerimizin sıkıntılarını gidermiş olur. Kısacası İslam müminler arasında dayanışmanın oluşmasına ve sürdürülmesine büyük önem vermiş, dayanışmayı sağlayacak ilkeler, vasıtalar ve müesseseler koymuştur. Buna karşın yardımlaşma ve dayanışmayı engelleyen her türlü negatif, her türlü olumsuz davranışları da yasaklamıştır. Bu nedenle iyilik ve hayırda yarışmak, Allah yolunda harcamada bulunmak ve toplumdaki ihtiyaç sahiplerine elini uzatmak, Kur'an-ı Kerim'in en çok üzerinde durduğu ve teşvik ettiği hususlardandır. Birçok ayet ve hadis bizler için kalıcı olanın bu tür dayanışma ve yardımlaşmalar olduğunu bildirmektedir. Bakınız değerli kardeşlerim, Rabbimiz Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurur. Bismillahirrahmanirrahim. Len tenalul birra hatta tunfigu mimma tuhibbun ve ma tunfigu min şeyin fe innallâhe bihi alim. Sadakallahul azim. Sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcamadıkça iyiliğe asla erişemezsiniz. Her ne harcarsanız Allah da onu bilir buyururken Rabbimiz Yüce Allah Celle Celaluhu'nun bu ayeti kerimesiyle birlikte Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam da bakınız bize şöyle hitap eder. Bir kimse bir müminden dünya sıkıntılarından birini gideriverirse Allah da kıyamet gününde o mümini sıkıntılarından birisini alır ve onu bu sıkıntılarından kurtarır buyururlar. Kardeşlerim, zor zamanda bir şey yapmayan mümin kolay zamanda yapacağını zannetmemelidir. Müminler ellerinden ne geliyorsa bunu bugün yapmalıdır. Bakınız, İslam'ın ilk yılları olmasına rağmen Mekke'de çeşitli zorluklar, sıkıntılar ve fakr-ı zaruret var. Müslümanlar böyle bir ortamda yaşıyor olmalarına rağmen İslam'ın Müslümanlara öğrettiği kavramların başında Mekke'de infak geliyor. Yani sahip olmuş olduğumuz her ne varsa maddi manevi paylaşmak. Bizler de şu rahmet dolu ayda bu kavramı gündemimize yeniden almalıyız. Değerli kardeşlerim, Yüce Kitabımız Kur'an'da infak zekattan daha fazla zikredilir bakınız. Çünkü zekat bildiğiniz gibi dinen zengin sayılanlara, nisap miktarına malı aşmış ise değil mi? Onlara vermek farzdır. Onlara Allah Celle Celaluhu böyle bir yükümlülük getirmiştir. Zekat böyleyken infaksa zengin fakir her mümine neye sahipse ondan paylaşmak herkese ilahi bir emirdir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de infaka teşvik, asgari bir veriş olan zekattan çok daha fazla yer almaktadır. Bunun için infak zengin fakir hepimizden istenmiştir. Değerli kardeşlerim, Ramazan ayı dediğimiz gibi bir infak ayıdır, yardımlaşma ayıdır. Yani ihtiyaçlarımızdan fazlasını paylaşma ayıdır. Sahip olduğumuz her ne var ise, paramız, pulumuz olmayabilir ama sevgi ve muhabbetimiz de mi yoktur? Bir gülen yüzümüz, dertli, sıkıntılı bir kardeşimizin derdini, sıkıntısını dinleyecek vaktimiz de mi yoktur? Beraberce oturup gülenle gülecek bir yüzümüz, ağlayanla gözyaşı dökecek bir gözümüz de mi yoktur? Birbirimize o kadar muhtacız ki aslında değerli kardeşlerim. Hani derler ya, insan insanın yurdudur. Varabileceği, teskin olacağı bir yurdu olmalı insanın. Yaşamış olduğumuz şu modern zamanlar bu ihtiyaçlarımızı bize bireyselleşme ve beraberinde bencilleşmelerle unutturmuştu.
Yaşadığımız afetlerse yeniden bize insan ve Müslüman olduğumuzu hatırlattı. Birbirimize ihtiyacımız her zaman vardı aslında ama adeta ne yazık ki unutmuştuk bunları ve yeniden hatırladık. Yeniden hatırladık. Kardeşlerim, infakta bulunanlar bakınız, bir şekilde kardeşiyle, kardeşinin derdiyle bu şekilde dertlenen, ilgilenenler övülür. Rabbimiz اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ buyurur. Onlar bollukta da darlıkta da Allah için, Allah yolunda harcarlar buyurur. Ali İmran suresi 134. ayeti kerimede Rabbimiz ve bu şekilde davranan kardeşlerimizi över Rabbimiz. Bu anlamda birbirlerimize karşı sorumluluklarımızı yine şöyle kısaca 3 kategoride toparlayıp değerlendirebiliriz. Değerli kardeşlerim, bunlardan birincisi gerçekten çok önemli. Hiçbir şey yapamıyor olabiliriz. Ama hiçbir şey yapamıyorsak dahi en azından başkasına zarar vermemek elimizde olan bir şeydir. Yani kardeşlerimize karşı birinci görevimiz aslında onlara zarar vermemek diyebiliriz. Hani def-i mefasit celbi menafiden evladır derler ya. Yani Müslümanın en temel hususiyeti ne din kardeşine ne de dünyadaki diğer insanlara zarar vermemektir. Fayda vermeyi elbette ki hedefleyeceğiz. Elbette ki elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Ama öncelik en azından hiçbir şey yapamıyor isek ya karşımızdaki insanlara, kardeşlerimize zarar vermemektir. Fayda vermeden önce zarar vermemek önceliklidir. Bundan sonra değerli kardeşlerim, sıra başkasına faydalı olmaya gelir. Yani Efendimizin ifade buyurdukları gibi hayrun nas men yenfe'un nas. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın buyurdukları gibi hayrun nas men yenfe'un nas. İnsanların hayırlısı insanlara faydalı olandır. Değerli kardeşlerim, bir diğeri ise İsar'dır ki bu çok yüce, çok yüksek bir makamdır. Kişinin kendisinin ihtiyacı olmasına rağmen başkasının ihtiyacını gidermeyi tercih etmesidir İsar. Ki bu da Kur'an'da gerçekten övülen bir davranıştır. Rabbimiz bakınız şöyle buyurur. Bismillah. Ve yu'thirûne bihi ve yu'thirûne alâ enfusihim velev kâne bihim hasasa ila âhiril âye.
Rabbimiz şöyle buyuruyor. Onlar muhacirlerden önce o yurda Medine'ye yerleşmiş ve imanı da gönüllerine yerleştirmiş olanlar hicret edenleri severler. Onlara verilenlerden dolayı içlerinde bir rahatsızlık duymazlar. Velev ki kendileri son derece ihtiyaç içerisinde bulunsalar bile onları kendilerine tercih ederler. Kim nefsinin cimriliğinden, hırsından korunursa işte onlar kurtuluşa erenlerin ta kendileridir buyrularak Haşr suresi 9. ayeti kerimede Rabbimiz Yüce Allah Celle Celaluhu Ensar'ın bu güzel davranışını bizlere örnek olaraktan gösterir. Değerli kardeşlerim, bugün Kur'an-ı Kerim'de Rabbimizin bizlerden istediği yardımlaşmayı en canlı şekilde tatbik etme zamanıdır. Bugün ihtiyaç sahiplerine gönül dünyamızı, maddi imkanlarımızı, hiçbir şey veremeyecek durumda olsak bile dualar için ellerimizi kaldırma, ellerimizi açma vaktidir. Kardeşlerim, yine burada dikkat edeceğimiz hususlardan bir tanesi kardeşliğimizi, birliğimizi, beraberliğimizi sürekli tahkim etmek, sürekli güçlendirmektir. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam bu konuda kardeşliğimizi zedeleyecek olan her türlü davranışa engel olmuştur. Çünkü kardeşlik bozulduğu anda her alanda çöküş başlayıveriyor, Allah korusun. Din, devlet, vatan, millet, bütün kutsallarımız, bütün değerlerimiz, bütün varlıklarımız tehlikeye düşüyor. Rabbimiz yine Ali İmran suresi 103. ayeti kerimede Bismillah şöyle buyuruyor ve hatırlatıyor bizlere, bakınız. Bismillah. Vezkuru ni'metallahi aleykum iz kuntum a'da'en feellefe beyne kulubikum feasbahtum bi ni'metihi ihvana. Allah'ın üzerinizdeki nimetlerini bir hatırlayın, bir düşünün. Hani siz birbirinize düşmanlar idiniz de o kalplerinizi birleştirmişti. İşte onun bu nimeti sayesinde kardeşler olmuştunuz buyururken yine Enfal 63'te bakınız Bismillah. Ve ellefe beyne kulubihim lev enfakte ma fil ardı cemi'a ma ellefte beyne kulubihim velakinnallaha ellefe beynehum innehu azizun hakim. Sadakallahul azim. Müminlerin kalplerini uzlaştıran o Allah'tır.
Eğer sen yeryüzünde bulunanların hepsini verseydin yine onların kalplerini birbirleriyle uzlaştıramazdın. Fakat Allah onların arasını uzlaştırdı. Şüphesiz ki O çok güçlüdür, hüküm ve hikmet sahibidir buyurur Rabbimiz Yüce Allah Celle Celaluhu. Okumuş olduğum bu iki ayeti kerimede hakikaten bizlere düşen ve üzerinde düşünmemiz gereken öylesine dersler vardır ki değerli kardeşlerim. Rabbimiz Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselama ve onun şahsında bizlere birliğimizin, beraberliğimizin nedenini kendimizden menkul, kendimizden kaynaklanan bir değer olarak düşünmememizi istiyor. Din sayesinde, İslam sayesinde, Rabbimiz Yüce Allah Celle Celaluhu'nun lütfu sayesinde bizim kalplerimiz telif edildi ve biz birbirimizi kardeş bildik. Bu Allah Celle Celaluhu'nun hakikaten en büyük lütfu, en büyük nimetidir. Bunun için bizlere düşen de olabildiğince aramızda iyiliklerimizi, hayırlarımızı, güzelliklerimizi artırmaktır. Kötülük ve günahla ilgili her ne var ise olabildiğince de onları azaltmaktır. Çünkü yine Rabbimiz bu konuda bakınız, Bismillah ve teavenu alel birri ve takva ve la teavenu alel ismi vel udvan vettekullah innallâhe şedîdül ikâb. Sadakallahul azim. İyilik ve takva hususunda yardımlaşın birbirinizle. Günah ve haksızlık yolunda yardımlaşmayın. Allah'tan korkun. Çünkü Allah'ın cezası çetindir buyuruyor Rabbimiz. Kavli dualarımıza, fiili dualarımızı da katalım kardeşlerim. Umutları yeniden yeşertmek için çaba gösterelim. Yaşadığımız bu afetler karşısında kimsesizlere kimse, çaresizlere çare olmaya devam edelim. İhtiyaç sahiplerine kol kanat gerelim. Yetim ve öksüz yavrularımızı bağrımıza basalım. Kardeşlerimizin acısını bir nebzede olsa hafifletmek için elimizden gelen bütün gayreti gösterelim. Deprem bölgelerinden ilimize gelen depremzede kardeşlerimize de ulaşıp destek olalım. Hallerini, hatırlarını soralım. Unutmayalım ki aynı yolu gidenler aynı sona ulaşır. Aynı sonu yaşarlar. Öyleyse hep birlikte vahyin yolunda yürüyüp Allah'ın izniyle cennete gitmek için birlikte çalışalım. Allah'ım vatanımızı, milletimizi her türlü dünyevi ve semai afetlerden, Bizlerin taşıyamayacağımız her türlü elemden, kederden, tahammül edemeyeceğimiz acılardan sen muhafaza eyle ya Rabbi. Bizleri sağlık ve sıhhat içerisinde bayrama ulaştırarak iki cihanda da rızana nail olup bayram edenlerden eyle. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla değerli kardeşlerim.